Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun başrollerinde oynadığı Kanal yedinin fenomen dizilerinden biri olan Emanet dizisinin yeni bölüm paylaşımlarını en güzel ve en özel şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. En muhteşem sahne görüntülerini, en muhteşem paylaşımları, kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.